Herkese merhaba, AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz strateji ile alakalı, yatırımcı stratejisiyle alakalıdır ve uzun vadeli ya da orta vadeli yatırım yapmak isteyenler hangi mantıkla bu işlemleri yapmalıdır? Bunları anlatmaya çalışacağız. Finansal piyasalarda sepet nasıl oluşturulur adlı bir videomuz vardı. Aslında hepsinin temelinde o da vardır. O videoyu izlemeyenler için videonun sağ üst köşesinde linkini paylaşıyorum. Diğer bir konu da e, içeriğinde anlatacağız, kademeli alım satım yöntemi. İlk olarak konumuza geçelim. Bu videomuzun konusunda işin mantığını anlatmak istiyorum. Siz herhangi bir ürün alacaksınız. Bunu çikolatalı gofret örneğiyle vereceğim. Fakat siz burada finansal piyasalarda da gofret yerine herhangi bir enstrüman alıyorsunuz. Bu altın olabilir, gümüş olabilir, bitcoin olabilir. Borsa İstanbul'da hisse senedi veya Amerikan borsası, Alman borsalarında bir hisse senedi olabilir. Fakat işin özü, siz sonuç olarak paranızı verip yerine bir hisse senedi veya bir ürün enstrüman alıyor olmanızdır. Örneğin sizin bin dolarınız var. Gidip X A U U S D aldığınızda sizin bir altınınız oluyor. Artık dolarınız olmuyor. Altının dolar karşılığını <clears throat> bozdurmak istediğinizde o günkü altın kuruna göre bozdurmuş oluyorsunuz. Yani günün sonunda sizin elinizde altın oluyor ya da siz ne alıyorsanız o oluyor. Örneğin biz çikolatalı gofret almak isteyelim veya biz çikolatalı gofret <clears throat> yatırımcısı olalım. Buradaki mantık nedir? Temel mantığı sizlere an- anlatmak istiyorum. Örneğin siz bir gofretin on T L olduğunu biliyorsunuz. Genelde bütün marketlerde, bütün bakkallarda bunun fiyatı on T L. Fakat siz bir yerde Y adlı markete girdiniz ve bunun fiyatının dokuz T L olduğunu, bir sonraki gün sekiz T L olduğunu, yani sekiz dokuz lira bant aralığında bu marketin bu gofreti sattığını gördünüz. Ve de piyasada bu ortalama on T L fiyat, daha fazla satanlar da var. on bir on iki lira bandına kadar çıkabiliyor bu fiyat. Marketlerin durumuna göre, yani serbest piyasa koşullarına göre. Fakat siz bunu on lira olduğunda gözünüz kapalı alabiliyorsunuz. Peki siz bu ürünü, bu çikolatalı gofreti sekiz dokuz lira olduğunu görürseniz ne yaparsınız? Örneğin bir tane almak yerine beş tane alabilirsiniz. Neden? Çünkü siz bunu bir daha sekiz dokuz T L'ye bulamayacağınızı biliyorsunuz. Neden? Çünkü her zaman bir enflasyon söz konusu ve fiyatlar günden güne artacaktır. T L bazında konuşuyoruz.
Yani siz malı ucuzken almalısınız. Yatırım yaparken önemli olan e, yatırım yaptığınız ürünü ucuza almaktır. Çünkü siz aslında ürünü alırken kazanıyorsunuz, satarken değil. Çünkü fiyatın, satış fiyatını piyasa belirler. Siz belirleyemezsiniz. Piyasada bu ürün on T L'ye satılıyorsa siz bunu yirmi liraya satamazsınız. O nedenle siz bunu yirmi liradan satmak istiyorsanız bu ürünün yirmi liraya kadar çıkmasını beklemeniz gerekir. Yani piyasanın bu ürünü yirmi liradan artık, e, alıyor olmasını beklemeniz gerekir ki elinizdeki ürünü satabilin. Eğer yirmi lira hedefiniz var ise. Peki siz elinizde on liradan aldığınız bir gofret var ise sekiz liraya başka bir yerde görüyoruz, gördüğünüzde ne yaparsınız? Bu sekiz liradan da gofretleri alıp elinizdeki ürünün ortalama fiyatını düşürürsünüz. Örneğin on liradan on tane gofret aldınız. sekiz liradan gördünüz, on tane de sekiz liradan aldınız. Yani on on ikisinden de eşit miktarda aldınız. Biri sekiz T L, biri on T L. Sizin alış fiyatınız ortalama olarak dokuz T L olmuştur. Bu da kademeli alım satım yöntemidir. Kademeli al-, alım satıma ait eğitim videomuzu, yatırım stratejisi videomuzu videonun sağ üst köşesinde paylaşıyorum. İzlemeyenler için, e, ışık tutacaktır. Yani siz bu çikolatalı gofretin fiyatının yükseleceğini biliyorsunuz. on liradan ilk olarak alış yaptınız. Düşerse de tekrardan alacağım dediniz. Burada önemli olan konu şudur. <clears throat> on liranın uygun bir fiyat olduğunu biliyorsunuz. Yani bu fiyat düştükçe almak yerine göre mantıklı olmayacaktır. Çünkü düşüşlerin de sonu yoktur. Eğer örneğin bir soğan üreticisi zamanında soğan stokları çok çoğaldı ve soğanlar çürümeye başladı ve fiyatlar otuz liradan bir liralara kadar düştü diyelim. Siz otuz liralık ürünü yirmi liradan alınca veya düştükçe alayım dediğinizde on liraya düştüğünde tekrar alım yapmakla uy-, e, ucuz bir ürün almış olmazsınız. Çünkü burada özel bir durum söz konusudur. Stoklarda çok fazla soğan vardır ve stoklar çürüyordur. Bu nedenle bir liraya kadar fiyat düştüğünde bütün alımınızı o bölgeden yapmanız gerekir. Yani kademeli alım satım yöntemi de düşen bir grafikte, düşen bir ürün fiyatında her düşüşte almak demek değildir. Buradaki mantık farklıdır. Siz yükseleceğini bildiğiniz bir üründe geri çekilmelerde alım yapmalısınız. Buradaki olay da bu gofretin hiçbir zaman bir T L'ye düşmeyecek olu-, oluşudur. Çünkü piyasa fiyatı on T L'dir. Bu ürün yedi, sekiz, dokuz liralara düştükçe de alım yaparak ortalamanızı on lirayla yedi lira aralığında olu-, e, bir maliyetlendirme yaparsınız ve de benim maliyetim artık dokuz lira on kuruş dersiniz ve hedefim de on beş lira dersiniz ve de bu üründen yüzde altmış kazanmış olursunuz. Şimdi çikolatalı gofret örneğini Devam ettirelim. Piyasa fiyatı on liraydı. Siz düştükçe aldınız. Şuradaki grafiği genelde hep on lira devam ediyor ve on bir on iki lira kadar çıkıyor. Fakat bu noktada da diğer marketler rekabetçi olmak için piyasa fiyatından da düşüğe bu ürünü veriyor. Çünkü bu markette bu ürünü örneğin beş liradan almış zamanında çok stok yapmış ve de kampanya yapmak için de bunu piyasa fiyatından bir miktar düşüğe satıyor. Yani bu market zarar etmiyor. Bu market yine kazanıyor ve de müşteri çekmiş oluyor. Ve siz bu noktada bu ürünü alıyorsunuz. Belirli bir noktada da sekiz dokuz lira bandında satan marketteki ürünler de bitecektir. Ve artık piyasadan sekiz dokuz liraya bu ürünü bulamıyor olacaksınız. O noktada ne olur? Piyasadaki tavsiye edilen satış fiyatı yükselir. Üretici der ki bu ürün artık on lira değil on bir liradan satılması uygundur. O zaman bizim yeni piyasa fiyatımız on bir lira olmuştur. Y marketi de fiyatını dokuz on lira market, e, fiyat, e, fiyatına çekmiştir. Ve böyle olunca X marketi de fiyatını on bir on üç T L band aralığına çekmiş olur. Böylece ne olur? Sizin artık ucuz bölgeniz dokuz on lira, pahalı bölgeniz on bir on üç lira ve denge fiyatınız da on bir lira olur. Ki bu ürün önceden on lirayken ucuz değildi. on lira piyasa fiyatıydı. Fakat şimdi on lira sizin için ucuz bir fiyattır. Yani buradaki mantığı anlatmaya çalışıyorum. Bugün on lira pahalı gelirken bir yıl sonra on lira size ucuz gelebilir. Tamamen piyasadaki oluşan fiyatlarla alakalıdır. Siz bir ürünü ucuz almalısınız. Fakat bu şu demek değildir. Bu ürün her zaman bir lirayken ucuz demek değildir. Bu ürün on lirayken pahalıydı. Fakat artık bir yıl sonra bu ürün on lirayken ucuzdur. Buradaki yatırımcı kim oldu? sekiz dokuz liradan bu çikolataları toplayıp hala elinde tutan kişi karlı oldu. Çünkü en düşük on liradan artık satabileceğini biliyor. Ki bu ürünü yedi sekiz liradan almış oldu. Ve de beklerse bu fiyatın daha da üstünde satış yapabiliyor. Yani buradaki yatırımcı mantığı budur. Bunları <clears throat> kademeli alım satım yaparak kendi maliyetinizi oluşturarak yatırımcı olmalısınız ve bu fiyatlamalar bir iki günde olabilecek bir şey değildir. Yani siz on liradan aldığınız çikolatayı belki üç ay sonra sekiz liradan alabileceksiniz. Fakat altı ay sonra da bunun fiyatı on bir on üç lira bandına çıkacaktır. Bu aradaki zamansal boyutu ne zaman bu fiyatları bulacağını öngörmek mümkün değildir. Yatırımcı olmak bunları öngörmek anlamına gelmez. Siz ucuzken bir ürünü alırsınız ve alırken kazandığınızı bilirsiniz. Çünkü bunun fiyatı yükselecektir. O nedenle e, bu e, ucuzken almanın mantığı budur. Bir diğer konu ise şu. Şimdi buradaki grafiği temizliyorum. Çikolata örneğini anladık.
Şimdi bizim grafiğimizde de, grafiklerde de ucuzluk pahalılık bölgeleri vardır. Örneğin fiyat bugün şu noktada, A noktasında, şurası da B noktası. İki tane range aralığı vardır ve fiyat bu iki bölge arasında gidip geliyordur. Sizin için ucuzluk bölgesi yapacağınız Fibonacci çalışmasında üstten alta Fibonacci çekersiniz ve bunun orta noktası şurasıdır. Orta noktasının altı sizin için discount yani ucuzluk bölgesidir. Üst tarafı da premium bölgesidir. Bu fiyat yeni bir tepe yapmadığı sürece üst taraf sizin için pahalı bölge. Yine çikolata örneğine gelirsek piyasa fiyatı, ma-, e, belirlenen fiyat şurası on T L. Hatta örneğimize gelip orada gösterelim. Tavsiye edilen piyasa fiyatı neymiş? Şunları temizleyelim. Şuraya da az önceki Fibonacci çalışmamızı çizelim. Dip fiyat sekiz dokuz bandı. X marketinin fiyatı da tepe. Orta nokta da bize üreticinin tavsiye edilen satış fiyatı. Siz ne diyorsunuz? X marketinin fiyatı benim için pahalı bölge. Y marketinin fiyatı da benim için ucuzluk bölgesi. Ve bu iki alanı Fibonacci ile çizdik. Fibonacci Premium ve Discount Zones'a ait bir eğitim videomuz vardı. Videonun sağ üst köşesinde onun linkini de paylaşıyorum. Fiyatı ucuzken almak demek de fiyatı discount bölgesinden almaktır. Bu da Fibonacci'nin sıfır altı seviyesinin altı olacaktır. Bu belirlediğiniz range aralığında. Bu market ve çikolata fiyat aralığında görsel olarak anlaşılması için belirttim. Burada denge fiyatı sizin on lira, ucuzluk bölgesi de on liranın altı. Premium zone da bu sıfır beş seviyesinin üst kısmıdır. Fibonacci'nin sıfır beş seviyesinin üst kısmı sizin için pahalı bölgedir bu zamanda. Ve günler geçtikçe ne olur? Bu bölge artık sizin için yeni bir E Q oluşturur şu şekilde. Tavsiye edilen fiyat on bir lira olduğunda sizin için pahalı bölge yani premium alan on bir liranın üstü, discount alan ise on bir liranın altıdır. Ve burada daha da aşağı sarkmalar zaman zaman olabilir. Fakat siz bilirsiniz ki discount bölgesinden aldığınız ürünü çok fazla zarar etmezsiniz. Yani dokuz liradan aldığınız bir ürün sekiz liraya düştüğünde çok fazla zarar etmezsiniz. Fakat siz on üç liradan aldığınız bir üründe sekiz liraya düşer ise fazla zarar edeceksinizdir. O nedenle alımlarınızı discount bölgelerden, satışlarınızı da premium alanlardan yapmak zorundasınız. Siz uzun vade veya orta vadeli bir yatırımcı olarak zaman periyodunuzu kendiniz belirlemeniz gerekir. Uzun vadeli bir yatırımcı olarak benim hedefim on sekiz lira da diyebilirsiniz. Fakat oraya gelmesi de zaman alacaktır. Buradaki mantık dediğim gibi premium ve discount zonları bu çikolata örneğinde olduğu gibi belirlemektir. Bugün on lira Pahalı olan alan yarın ucuzluk alanı içerisinde bulunabilir. Şimdi gerçek grafik üzerinden de neler demek istiyoruz, onlara geçiş yapalım. Grafiğimize geçiş yaptık. Grafik Bitcoin grafiği. Siz farklı bir enstrümanda da bunları değerlendirebilirsiniz. Bu yatırım stratejisi bir videosu olduğu için bir uygulama değil, size işin mantığını anlatmaktır. Şimdi ne demiştik? Düştükçe kademeli alım yapmak her zaman mantıklı değildir. Örneğin şu bölgede fiyat düştükçe alıyorum dediniz. İlk alımı burada yaptınız. Fiyat şu noktaya düştü. Bir alım daha yaptınız. Ve fiyat biraz daha düştü. Şuradan da alım yaptım dediniz. Ortalaması şu noktalara geldi. Ve düştü, bir daha alım yaptım dediniz. Fakat düşüşün sonu yok. Ve de bu düşüş iki yıl sürdü. Yani siz ayı piyasasında kademeli alım yapıyorsanız yanlış bir şey yapıyorsunuz. Siz yükselen bir trend içerisindeyken geri çekilmelerde kademeli alım yapmalısınız. Ne demek istiyoruz? Yükselen bir trend şu idi. Yeni tepe yapıyor ve burada geri çekilme başladı. Örneğin bu geri çekilmede siz Fibonacci çalışmanızı yaparsınız. Bu Fibonacci çalışmasında şöyle sıfır beşin altı benim için ucuzluk bölgesidir dersiniz. Ve şu alanda üç tane alım yapacağım dersiniz şu şekilde. Fiyat sıfır beş seviyesine düştüğünde discount bölgesine giriş yaparken ilk alımını yap-, yaptın. Devamında şu şekilde tepki oldu. Tekrar düştüyse bu noktadan bir alım daha yaptın. Belki buradan gidecek. Fakat gitmedi. Bir daha düştü. Bu alandan da son alımını yaptın. üç kademeli alış yapmış oldun ve senin ortalaman ne olmuş oldu? Bu E Q seviyesi ortalaman olmuş oldu. O zaman fiyat ilk bu noktaya geldiğinde sen artık başa baş noktasındasın ve bu noktadan itibaren her yükseliş senin için kar olacaktır. Bu bölge neydi? sıfır beş seviyesinin altı discount bölgesiydi. Neden bu bölgeyi aldık? Çünkü yükselen bir trendde şu alanlara dikkat etmenizi istiyorum. Şurada bir tepe var. Geri çekilme ve yeni bir tepe var. O zaman şu iki alan arasında ben geri çekilmede alım fırsatı olarak kullanırım ve bu bölgenin de altına gider ise pozisyonumu ufak zararla kapatırım. Ana mantık budur. Kademeli alım satım yaparken her bölgeden kademe yapmak doğru bir şey değildir. Çünkü düşüşlerinde sonu yoktur. Bir ayı piyasası içerisinde olabilirsiniz. Ayı piyasası, boğa piyasası nedir? Buna ait eğitim videomuzu da sağ üst köşede paylaşıyorum. Şimdi burada siz kademeli alım satım yaparken neye dikkat ettiniz? Örneğin şurada düşüşler gerçekleşti.
Bu noktada son tepe yukarı yönlü kırıldığını gördünüz ve bu noktada artık geri çekilmelerde kademeli alım satıma geçmek istiyorsunuz. Örneğin son düşüş hareketi neresi oluyor? Şu nokta. Bu noktadan şu noktaya çektiniz Fibonacci çalışmanızı. Discount bölgeye geldiğinde alım yaptınız ve o bölgeden yükseliş geldi. Yani alt noktalara gelmedi. Kademeli alım satım yapmanızın sebebi de budur. Fiyat en alt noktaya kadar düşmek zorunda değildir. İlk destek seviyesinden de yükselebilir. Bu noktadan sonra yeni geri çekilmeleri de alım fırsatı olarak kullanırsınız. Örneğin fiyat yukarı gittiğinde ne yaparsınız? Şu şekilde, bu bir boğa trendi olduğu için size çok fazla fırsat vermemiş. Şurada bir geri çekilme olmuş. Şurada son düşüşten şu tepeye bir Fibonacci çekersiniz. Discount bölgeye gelirse bir kademe daha alırım dersiniz. Eğer fırsatı kaçırdıysanız bir üst seviyede yine benzer Fibonacci çalışmanızı yaparak alımlar hedefleyebilirsiniz. Şu noktada bu dipten bu tepeye Fibonacci çalışması yaptığımızda discount bölgeye geldiğinde alım yapabilirsiniz. Fakat fiyat tam olarak bu E Q seviyesinden destek bulup tekrar gitmiş. Yani siz sadece bir kademe daha şurada alabiliyor olurdunuz. Buradaki mantık dediğimiz gibi fiyatı alırken kazanıyor olmanız lazım. Satarken değil. Çünkü satış fiyatını siz değil piyasa belirleyecektir. Sizin istediğiniz fiyat değil, piyasanın istediği fiyattan siz satış yapabilirsiniz. O nedenle alırken kazanacağınızdan dolayı düşüşleri alım fırsatı olarak görmeniz gerekiyor. Ne zaman? Yükselen bir trend içerisindeyken. Şurada bir geri çekilme olmuş. Şu dipten tepeye Fibonacci çizdiğimizde gördüğünüz gibi discount alanında fiyat akümüle olmuş ve tekrardan premium zone'a gitmiş ve o noktadan tekrar düşmüş. Ve ondan sonra bir ayı trendi başlamış. Ayı piyasası düşen trend ve de halen sürüyor. Şu noktada da eğer bu e, yapının kırıldığını düşünüyorsanız artık ne yaparsınız? Bu dipten şu tepeye örneğin çizdiniz. Discount bölgeden ilk alımınızı yaptınız ve yeni bir tepe oldu. O zaman bu Fibonacci'yi şu şekilde güncellersiniz ve discount alanına fiyat geldiğinde bu bölgeden alım yapıp yeni bir tepe olmasını beklersiniz. Ve uzun orta vadeli yatırımcılar için geçerli olduğunu söylemek isterim. Bunlar scalping trade stratejisi değildir. Bir yatırım stratejisidir. Ucuz olan ürünü alıp pahalı olan ürünü satmakla alakalıdır. Bunları yaparken de kademeli alım satım kullanılabilir ve finansal piyasalarda sepet oluşturma videomuzda anlattığımız gibi pahalı olan ürünü Sepetimizde azaltarak ucuz olan ürünleri fakat yükselişe geçmiş uz-, ucuz olan ürünleri portföyümüzde arttırabiliriz. Dediğimiz gibi düşen bir piyasadaysa düşüşler alım fırsatı değildir. Orada dikkatli olunması gerekir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Bir sonraki strateji eğitim videomuzda görüşmek üzere.